İyi akşamlar. Böyle güzel bir yaz gecesinde hepinizle birlikte olmak benim için çok mutluluk verici idi. Aa, ya bize rock konseri dediler bugün. Bugün hayır, daha önce Merit'te çıktık ama bu şekilde değil dediler. Dediler ki bir bayi toplantısı var ama gençler rockçılar dedi. Hepimiz siyah giyindik. Geldik tiplere baktık. Ay ne demek? E, baksana bu kellere ben nasıl sallatacağım ablam ya. Kafayı nasıl sallatayım? Şu karşıma oturmuş. Çocuklar da bugün özellikle hangi şarkıyla çıkacaktık? Bak, rap bak. Böyle çıkacak. Tamam, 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 tamam. Gördünüz. Dedim ya. Baksana adam elinde Absolut viski oturmuş şortuyla. Ne yapacağım? Tabii ki sizler de, ne güzel aslında benim tarafımdan baktığınızda her kesimden dinleyicisi olması insanın mutluluk verici. Ben de sizinle beraber eğleneceğim. Son.